Haydi.
Sakin ol. Gel buraya, gel buraya.
Bırak! Bırak lan!
Sus! Konuşma!
Bırak!
Sakin.
Tamam, sakin ol.
Sakin ol, sakin.
Sakin ol. Çuvalı geç.
Çuvalı geçin.
Hadi toplanın, gidiyoruz.
Polislerle çatışmaya girdiler.
Her türlü haksızlık oluyor işte.
Allah kahretsin.
Polisler nereden çıktı?
Yıldırım abi Ali ne yapıyor?
Yok. Şu an doğru bir şey yapıyor. Polisleri hedef almıyor.
Hadi at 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 hadi. Bak hadi. Daha çabuk. Kapat.
Otomatik silahla ateş ediyorlar, saklan.
Bin. Bas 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 bas.
Aferin sana. Cesaretin iyi. Ama sana ateş etmeyi öğretmek gerek. Kimseyi vuramadın.
Getir şöyle. Bırak.
Bu kadın kim?
Boş ver. Bilmesen. Ben sana önce bir oda vereyim. Sen dinlen. Sonra şu işleri konuşuruz, değil mi?
Öyle.
Halit'in yapacağı işlemleri de sen yapacakmışsın. Çanta bende, haydi.
Hay Allah'ım yarabbim ya. Bir kere de bir işimiz rast gitsin. Sonra Korkut Ali ortalığı dağıttı oluyor.
Bugün konuşamadık seninle. Ben Abdor bin Said.
Ahmet Yasir.
Yemek ye.
Çok aç değilim. Sağ ol.
Yemeklerimiz güzeldir. Yarın yola çıkacağız. Gittiğimiz yerde sana söyleyeceğim hesaplara dijital para transferi yapacaksın.
Gittiğimiz yerde internet olacak.
Olacak. Yanımızda bağlantı için cihaz var.
Nereye gidiyoruz?
Çok uzak değil.
Ne için gidiyoruz?
Sen çok meraklı çıktın.
Ahmet, sen bu Halit'i nereden tanıyorsun? Siz devam edin.
Madem yarın yola çıkacağız, bir şeyler yiyelim.
Ha, ye. Al pirzola.
Yok, yok, yok.
Et ye ya.
Yok.
Sen ye ya.
İyi değilmiş.
Kafan çalışıyor. Orada dikkatli ol. Seninle daha çok iş yapabiliriz.
İnşallah.
Selam Aptar.
Ve aleyküm selam İvan.
Hep görüntülü konuştuk seninle. Yüz yüze geldik sonunda.
Sonunda. Şuraya yerleşin.
Hoşuna çok gidecek bir sürprizim var sana. Benle gel.
Bağlantıyı bununla sağlayacaksın ha.
Как дела?
По-русски понимаю. Ben Türkçe biliyorum ama.
<laughs> İyi iyi. Türkler her yerde.
Sen burada bekle biraz. Fazla samimi olma ha. Tamam.
Ali bilgisayarı açtı abi.
Ha.
Hemen yerini tespit et. Hemen hemen.
Hemen ediyorum abi. Çok az kaldı. 140 kilometre uzağımızda.
Bayağı uzaktalar. Ne ara oraya gittiler abi ya?
Demek sabah erkenden yola çıktı bunlar.
Nereden buldun bunları?
Beğendin mi sürprizimi? Bazı Amerikalı dostlarımdan aldım. Bunlarla her türlü zırhlı araç, tank, delik deşik edersin. Kurşun geçirmez hiçbir şey yok.
Güzel.
Seveceğini biliyordum.
Güzel. Ahmet, verecekleri adrese para transferini yap.
Yapalım yapmasına da malzemeleri kontrol ettiniz.
Neyi kontrol edecekmiş?
Patlamayacağını biliyordun.
Patlamayacağını bilmiyordum. Fakat insan patlayacağını bildiği bombayı kendi önüne atmaz. Bunu çok iyi biliyorum. Peki sen patlamayacağını nereden biliyordun?
Bunlar Kaddafi'nin yağmalanan cephaneliğinden. İçleri hiçbir zaman doldurulmadı. Bana Halit'i nereden tanıdığımı sormuştunuz. Aynı böyle bir silah ticareti zamanında tanıştık. Bu malzemeleri de o zaman görmüştüm.
İvan, bunu biliyor muydun?
Hayır, kesinlikle yok. Ne sana ne de Goran Losic'e yanlış yapmam ben. Silahları orada kontrol et. Dostluğumuzun ispatı olsun. Kamyondakiler için hiçbir şey istemiyorum.
Roketin diğer parçaları nerede?
Bir parçası burada. Diğer parçalar da başka yollarla senin istediğin yere gelecek. Bundan ben bir para almıyorum biliyorsun.
Ahmet, para transferini yap. Efraim, kasaları iyice kontrol edin. Teslim alın, gidiyoruz.
Haydi kontrol edeceksiniz. Tek tek haydi.
Hadi hadi.
Hadi çabuk yardım et.
Bir daha öyle bir şey olmayacak.
Olmaz. Merak etme.
Ali'nin ekranına bağlanıyorum.
Bağlan bakalım.
Ne bu şimdi? Transfer ekranı mı?
Evet.
Cem, Ali ne yapacağını biliyor mu?
Yani yapacak bir şekilde yapacak.
Biz bir şekilde onunla haberleşebilir miyiz buradan?
Yani ekranına mesaj yazarım ama yanında biri varsa okur.
Eyvah eyvah.
Aa!
Hah.
Ama Ali'yi görebiliriz.
Hadi bakayım yap bir şeyler.
Ve tamam.
Alo.
Dora iyi değil. Çabuk gel.
Bilgisayarı kapattı.
Ne olacak şimdi?
Bekleyeceğiz. Acele etmeyeceğiz bakalım.
Dora'yla mı ilgili?
Sen buradaki işi bitir. Suriye'deki güvenli hastaneye ayarla. Doktorla oraya gideceğiz.
Tamam.
Efraim, acele edin.
Tamam mı? Hey güzel. Ahmet, sen arabanın yanında bekle. Roketin diğer parçalarını bekliyoruz ha.
Haberi vereceğim, tamam.
İyi. Haydi çabuk çabuk. Ahmet, seni sınırın orada bir yerde bırakacağız ha. Oradan sonrası sende.
Sorun yok.
İyi. Bu da artık sende kalabilir. Sen sağlamsın, kendini gösterdin. Haydi.
Kötü bir şey yoktur inşallah.
Doktorun kızı hasta. Ameliyat olması lazım.
Ya. Üzüldüm.
Eyvallah.
Dağlık alan. Nerede olacak ki ameliyat?
50 kilometre kuzeyde İdlib'de bir hastane var. Orada ameliyat olacak.
Allah yardımcınız olsun.
Allah razı olsun, sağ ol. Haydi. Haydi çabuk haydi. Haydi.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Adamlar sadece kuzu yiyor. Bütün sofrada sadece kuzu vardı. Aç kaldım ya.
Çipsi sende. Yok yok, yemem ben.
Neyse hikayemiz inandırıcı oldu, kalp krizi hikayesi.
Kalp krizi mi?
Hı. Şimdi Yıldırım abinin yaşına en uygun şey o.
Abi dersen bir daha atarım arabadan aşağı.
Sakinleştirici versene.
Ali.
Evet, versen iyi olur.
Tamam abiciğim.
Geldik.
Hah.
Arkadaşlar, komiser hanımı alıp çıkıyoruz buradan. Sağlam geldik, sağlam çıkacağız. Kimse kimliğini belli etmiyor, tamam mı? Hadi Allah mahcup etmesin bakayım, hadi. Ezgi şuraları toparlayın. Koy şunu da şöyle.
Tamamdır.
Heh, getir bakayım.
Aldım. Şunu da takıyorum.
Tamam, tak bakalım. Hadi, hadi bismillah.
Şunu.
Çok kapalıdan dönüyor.
İlk sağdan dönün. Solunuzda 4. oda.
İçerideyiz, dışarıda Abdül'ün adamları var.
Beklemedeyim abi.
Türkoğlu, biliyorsun burası hastane. Hastanede ne yapılır? Sessiz olunur, değil mi? Sessiz olacaksın. Ortalığı alt üst etmek falan yok. Komiser hanım sessizce alıp çıkacağız buradan. Abdur'un bir sürü adamı var burada.
Tamam. Sessizce.
İnşallah.
İnşallah maşallah yok, sessiz olacaksın. Bilgisayarcı hazır mısın bilgisayarcı?
Ben hazırım. Sizi yönlendireceğim. Umarım bu hastanenin şeması günceldir. Ameliyathane 3. katta koridorun ortası gibi.
Tamam. Seyfi çevrene dikkat et. Dikkat edin tamam mı? Dikkatli olun, kontrol edin her yeri.
Yıldırım abi sen oradan çıkıp tekrar geriye acile doğru geleceksin abi. Seni merdivenlere yönlendireceğim.
Tamam, tamam peki. Hadi Allah yardımcımız olsun. Göreyim sizi. Çıktım koridordayım.
Ali siz odadan çıkın sağa dönün abi.
Çıktık biz de.
Ha öyle mi? Bana geç geliyor galiba bilgi. Koridorun sonuna doğru ilerleyin. Merdivenlere gelince yukarı çıkın. Yıldırım abi sen de yukarı çık. Sola dön.
استنى شي 5 دقائق الممرضة رح تناديك.
Yıldırım abi, eskiden nasıl oluyordu bu işler? Benim gibi sana da uzaktan yardım eden oluyor muydu?
Eskiden ne bilgisayar vardı ne de bilgisayarcı. Uzaktan değil yakından oluyordu.
Ha, görüşüyor musunuz hala? Nerede şimdi?
Elimde 13 mermi kaldı.
Ha, şey.